Landmine'ımızı oluşturduk. Şimdi landmine'ı rastgele oyun içine nasıl yerleştireceğiz? Bununla ilgili bir blueprint yapacağım. Mine Spawn Actor isminde bir aktörümüz olacak ve oyun dünyasına bunları yerleştireceğiz. Ama her zaman orada mine spawn olmayacak. Yani bu rastgele olacak. Belli bir ihtimale göre rastgele olacak. Böylece oyunda bir rastgelelik yapmış olacağız. O yüzden bir Mine Spawn Actor yapmamız gerekiyor. En başta boş bir yerde sağ tuşlayarak Blueprint klasöründe Blueprint Class ve bu aktör türünde olacak. İsmi de Mine Spawn Actor alt BP. Şimdi bununla görsel olarak göstermek açısından bir Billboard Component ekleyelim. Billboard Component'lar yani bir iki boyutlu bir resmi kullanıcıya doğru her zaman gösteren bir bileşendir. Sadece görsel olarak kullanılan bir şey. Add Component'tan Billboard diye ekliyoruz. Ve bu Billboard Component'ımızı default scene root'a takarak bunu root yapıyorum. Artık root bu. Ve sprite diyor ya, S actor. Şimdi böyle küçültelim bunu. Burada büyüteç simgesi var ya, buna tıklayınca bir sürü simge çıktığını fark edeceksiniz ve burası bizim klasörümüz değil. Burası motor, yani engine content. Unreal'ın hangi versiyonu kullanıyorsunuz onun klasörüne gidiyor şu an. Burada tabii hiçbir silme yapmayın. Çünkü eğer silerseniz diğer projenizi de etkiler. Bu oyun motorunun klasörü çünkü. Buradan şimdi bir simge seçeceğiz. Bir tane simge ne olabilir? Spawn point simgesi varmış. Bu bizim ismimize de uygun. Yani şunu tıkladım. Daha sonra şuradan sol oka bastığınızda bu seçtiğiniz şeyi buraya direkt olarak yerleştirir. Böylece görsel olarak bir simge eklemiş oldum Billboard Component kullanarak. Ve bunu oyunda belirli yerlere yerleştireceğiz şimdi. Engine Content'tayız yalnız. Şuradan yukarı gidip sol taraftan Blueprints'e gelelim. Save diyelim. Save. Mine Spawn aktörü belirli yerlere yerleştiriyorum. Mesela bir tane şuraya olabilir. Bir tane de buraya olabilir. Bir tane de buraya olabilir.
Bir tane de buraya olabilir. Bir tane de buraya olabilir. Şimdi Mine Spawn aktörün içine girerek Event Graph'a programlayacağız. Şunları silelim. Begin Play'de bir rastgelelik oluşturacağız dedik ya. Bu rastgeleliği şöyle yapalım. Random integer in range ve bu min max değeri var. Max değeri 1, min değeri 0. Bir random sayı belirliyor. Ya 0 alır ya 1 alır. Eğer bu 1'e eşitse diyelim, eşittir. Şuradan 1 diyelim veya 0 da olur, fark etmez. 1'e eşitse o zaman spawn actor from class yapacak. Spawn actor from class ve class olarak da tabii ki bizim landmine BP class'ını spawnlayacak. Transform değeri istiyor. Transform biliyorsunuz location, rotation ve scale birleşiminden oluşuyor. Bunu isterseniz parçalayalım. Sağ tuş split yapalım. İşte bize location değeri lazım. Location da bu spawn aktörün yeri. Get actor location. Ve burada belirli bir rastgelelikle spawn ediyor. Play diyelim. Bakalım olacak mı? Evet, burada spawn etmiş. Şuraya bir tane koymuşum, etmemiş. Şurada bir tane etmiş. Yalnız burada bir sıkıntı var. Mayınlarımız havada kaldı. Bazıları. Şimdi bir tane daha açtığımda görelim. Mesela burada var. Güzel, bayağı az ekledi. Belki de ihtimali arttırayım. Evet, şurada mesela havada kalmış. Şimdi bu havada kalmayı engellemek için ne yapmamız lazım? Benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Fizik kurallarını açabiliriz. Böylece yere düşer. Öyle bir şey yapabiliriz. Yani yeri hesaplayan algoritmalar falan da var Unreal'in içinde de. Yerin yani bulunduğu en yakın yer nerede gibi. Ama ona gerek yok şimdi. Biz şöyle girelim. Landmine'ımıza girelim. Spawn Actor Landmine'ımıza girelim. Ve buradan static mesh'imizin simulate fiziğini açalım. Ve static mesh'i arkadaşlar root yapalım ki bu aktörün hepsi simulate physics olsun. Şöyle sürükleyip static mesh'imi root yaptım ve simulate physics açık. Bakalım olacak mı?
Play dediğimizde evet, yere düşmüş. Yine basalım, patladı. Gayet güzel. Yani rastgele bir şekilde spawn ettirebiliyoruz artık. Yani oyunda o level design yaparken, bakın bu sefer bayağı çıktı. Rastgelelik arttı. Level design yaparken gerekli gördüğünüz yerlere bu spawn aktörü eklediğinizde bu landmine'ları belirli bir rastgeleliğe göre spawn ettirebilirsiniz. Yani bu da engelleyici bir unsur olarak ekledik. Şimdi burada bir diğer şey de bonus olarak, bu dersin bonusu olarak anlatacağım bir konu var. O da yanımıza bir arkadaşımız olacak. Ama arkadaşımız insan değil, bir drone olacak. Drone bizimle beraber gidip ışık tutacak bizim gittiğimiz yere. Böyle bir şey yapacağız. Bunun için Sketchfab linkini atacağım ben açıklamaya. Şu şekilde drone'umuz. Drone'umuz bu. Şimdi bunu download diyelim. Download. İndirelim. Bu iniyor. Ben daha önce bunu indirmiştim sanırım. Evet, Scout Drone. Buradan gireceğiz. Source klasörüne tıklayacağız. Ve Scout Drone UV 1 demiş. Bunun ismini bir değiştireyim ben. F2 tuşuna basarak Scout Drone .fbx. Şimdi burada Another World klasörünü açtığımızda, projesini açtığımızda Content'a gelerek Props klasöründe yeni bir klasör oluşturalım. Sağ tuş, New Folder. Bunun da ismini yine aynı şekilde Scout Drone. Evet, bunun içine girdiğimizde Scout Drone FBX dosyamızı görüyoruz. Bunu sürükleyip bırakalım. Import diyelim. Bazı uyarılar verdi. Önemli değil. Gördüğümüz gibi yine biraz küçük. Yine scale'de sıkıntı var. Hatta bayağı küçük. Bunun build scale'ini arkadaşlar şöyle aşağı indiğimizde build scale'ini görüyoruz. 20 yapacağız. Apply changes diyeceğiz. Evet, şöyle büyüklükte bir drone'umuz olacak. Save diyelim. Tabi bunun materyalleri de var. 3 tane.
Şimdi bakalım textures'e glass, main body, mesh diyor. Glass dediği ne acaba? Hepsini ve atalım. Şöyle shift tuşuyla hepsini seçiyorum. Hepsini atalım. Normal map ile alakalı uyarılar veriyor. Onlara OK diyeceğiz. Revert demiyoruz kesinlikle. OK diyelim. OK. Save all. Şimdi bu şekildeki materyallerde neyin ne olduğunu anlamak için önce bir inceleyelim. Main body diyor. Yani ana gövdeyi kastediyor. Mesh mesela şuna şunun ismi aynı. Demek ki şu 3 mesh bunun olacak. Main body Lambert 1, Lambert 2 diye onun isminde anlaşılmıyor. O zaman mesh'in içine girelim. Şöyle yukarı çıktığımızda materyallerin highlight'ı var. Highlight diyerek bakalım. Bu herhalde main body olsa gerek. Çünkü hepsini kapsıyor çünkü ana gövde. Şuna bastığımızda şurada bazı cam öğeler varmış. Isolate dersek daha iyi görebilirsiniz belki. Isolate dediğimizde şurada küçük bir parça mesh denen materyal buymuş. Şu neymiş ona bakalım bir de. Isolate dediğimizde evet. Yani şu lensinde ayrı bir materyal olarak tasarlamış. Yani bizim için en önemlisi main body materyalini yapmak. Lambert 1'miş main body'nin materyali de. Lambert 2'de glass. Yani glass'ta Lambert 2'ye takacağız. Lambert 1 bizim main body materyalimiz. Şunların main body tekstürlerini Lambert 1'e takacağız. Şöyle gelelim. Şunu bir silelim. Main body shift tuşuyla seçiyorum. Main body tekstürlerini baştan sona kadar ve buraya sürükleyip bırakıyoruz. Burada ne var? Roughness var. İlk olarak roughness'ı takalım. Normal var. Normali takıyorum. Metalik var. Metaliği takalım. Bu neymiş? Bu da base color. Base color'ı takalım. Bu da emissive. Emissive'lere çarpıyorum ben. Multiply yapıyorum. Daha da emissive olsun diye.
Hatta bunu da şey yapabiliriz. Yanıp sönen bir şekilde dönüştürebiliriz. Time fonksiyonuyla. Bakalım Scout drone'umuza. Yani çoğunlukla tamamlandı aslında. Çok yani glass'ını da yaparız şimdi. Lambert 2 o da glass materyali, onu da yaparız. Bu emissive'in neresi olduğunu bilemedim yalnız. Bir yüz yapayım emissive'i çarpanını. Evet. Şu kenarları herhalde parladı. Tamam. Şu kenarları parladı herhalde. Şimdi glass'ını da yapalım isterseniz. Lambert 2 diyor. Lambert 2'ye tıklayalım. Burada mesh değil glass diye yazıyor. Grayscale falan da var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum grayscale. Herhalde glass alanı yeterli. Atalım. Burada roughness var yine. Roughness'ı takıyorum. Normal var. Normali takalım. Metalik boş zaten, gördüğünüz gibi simsiyah. Hiçbir şey yok. Bu height dediği de boş. Base color var bir de. Tamam, base color'ı da takalım. Onlar boştu çünkü. Şimdi bakarsak evet, cam tarzında bir görüntüye kavuştuğunu görüyorsunuz. Fresnel falan da var da cam için. Yani ince ayarda yapılabilir tabi. Önemli değil. Bu kadarlık yeterli. Diğer materyali yapmayacağım bile. Oyun dünyasına atalım. Evet, Scout drone'umuz bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz, gayet güzel. Bu bizim yanımızdaki arkadaşımız olacak ve bizi takip edecek. Blueprints klasörüne gelerek sağ tuş Blueprint Class. Biz bunu karakter class'ını yapacağız çünkü hareket, yani Pawn'da da olabilir ama yani karakter yapalım diyorum ben. Yani hareket edebilen bir şey olacağı için, bizi takip edeceği için AI Move To komutu kullanacağız. O yüzden karakter class'ında var zaten AI Move To. Aktörde yok. O yüzden karakter class'ı kullanmamız gerekiyor. Karakter buna yine Scout Drone alt BP. Bunda tabi bize mesh istiyor. Skeletal mesh ama bizde static mesh var biliyorsunuz. Scout Drone static mesh. İster bunu static mesh skeletal mesh'e çevirme var Unreal'in içinde. Onu yaparsın. İsterseniz buraya add component diyerek static mesh olarak da ekleyebiliriz. Static mesh olarak ekledikten sonra burada Scout Drone'u seçiyoruz.
Gördüğünüz gibi drone'umuzu ekledik. Şu ön ok kısmı önü kastediyor. O yüzden E'ye basarak döndürelim. 90 derece. Ve location'da da şöyle yukarılarda olsun biraz bu. Karakterimizin yukarısında. Ve bunu arkadaşlar biraz ucunu eğeceğiz. E tuşuna basarak şöyle biraz eğeceğiz ucunu. Ve lamba takacağız. Add Component'tan bir spotlight takacağız buna. Spotlight'ımız static mesh'e bağlı olacak. Evet. Biraz intensity'sini arttırabiliriz. Rengini light color'ı ben yeşil yapmak istiyorum. Koyu yeşil olabilir. Attention radius'u da biraz arttıralım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve buna tabii ki biraz komut yazacağız. Scout drone bizi takip edecek sürekli. Sürekli takip etmesi için AI move to kullanacağız. Şöyle AI move to. Kimi takip edecek? Tabii ki bizi. Yani ana karakterimizi get player karakterle. Pawn diyor AI move to. Bu self, kendisi. Kendisini hareket ettiriyoruz. Çünkü target actor dediği de get player character. Get player character. Ve accepting radius'a da 300 girebiliriz. Yani 300 santimetre oluyor sanırım. 300 metre de diyebiliriz. 3 metre de diyebiliriz. AI move to asenkron çalışıyor. Yani bu tamamlanınca on success veya on fail pinleri çalışıyor. Burada yani vardığında da varamadığında da tekrarlaması lazım. Şöyle alalım bir pin kablo. Reroute yapalım. Reroute. Add reroute. On fail de buraya takalım. Biraz beklesin şöyle. Bir delay yapalım buraya. Delay. 3 saniye kadar bekledikten sonra tekrar karakterimize doğru şöyle burada da bir reroute yapacağız. Evet. Şuraya da tıklayarak buraya da bir reroute alayım. Kabloya çift tıklıyorum. Yani bu ne yapıyor arkadaşlar? AI move to komutu çalıştırıyor. Karakterimiz varırsa veya varamazsa 3 saniye bekliyor. Sonra tekrar karakterimize doğru gelmeye çalışıyor. Eğer karakterimiz yanındaysa zaten çalışmıyor komut. Şimdi play dediğimizde yani hiç eklemedik. Scout drone'umuzu ekleyelim.
Şöyle döndürelim. Play dediğimizde arkadaşlar, evet, Scout drone'umuz var. Gayet güzel. Işığı da veriyor. Aydınlatıyor. Fakat hareket etmiyor. Neden? Çünkü Nav Mesh eklemedik. Nav Mesh olmadan hareket edemez. AI multi komutu çalışmaz. Nav Mesh ile yolları hesaplattırmamız gerekiyor. Hemen buradan bir Nav Mesh ekleyelim. Nav Mesh'in kapladığı alanı görmek için şöyle iyice yanaştırdıktan sonra N tuşuna, yok, P tuşuna basıyoruz. P tuşuyla kapladığı alanı görüyoruz. Ve şöyle aşağı inerek, bu arada unlit yapabiliriz, böyle biraz görüntü bozuluyor. Unlit yaptım ve şuradan X, Y, Z, şöyle aşağı indim Navmesh'te. X, Y, Z'yi şöyle biraz düzenleyerek Navmesh'leri koyalım. Şöyle kaplayacağım. Burası artık hareket yeri oluyor. Yalnız şurayı niye Navmesh yapmış? Burayı Navmesh yapmaması gerekiyordu. Allah Allah. Burada ne var ki böyle burayı da çizdi, anlayamadım. Şöyle Navmesh'e bir daha gelelim. Evet. Yani Z'yi fazla arttırmayayım madem. Z'yi fazla arttırınca yukarılardan bir şey aldı nedense. Tamam. Z 500'de kalabilir. Play dediğimizde, evet, gördüğünüz gibi beni takip eden ve ortalığı ışıklandıran, mayına bastım. Daha da ışıklı hale getiren, çünkü fazla karanlıkta ortalık ve ışıklandıran bir arkadaşım oldu ve beni takip ediyor. Yani bu uçan bir cisim olmasına rağmen gördüğünüz gibi çok sabit duruyor. Bunu sürekli olarak hareket etmesini sağlayabiliriz kolay bir şekilde. Bunu da nasıl yapacağız? Static Mesh'te materyal World Offset vardı ya. Oradan direkt olarak ayarını girerek materyal o offset'e time takarak şu Lambert bir materyaline oradan da ayarlama, şu World Position Offset'e time ve sine takarsak otomatik olarak sallanacaktır. Bir time takalım. Önce time fonksiyonu. Bir sine remap alalım. Sine remap. Bunu buraya takalım. Ve bunu da arkadaşlar World Position Offset'e takalım. Olacak mı? Ben de merak ediyorum. Yani sallanacak çünkü sürekli uçan bir cisim olduğu için belli bir oranda sallanması lazım. Biraz hafif sallanıyor. Bunu multiply yapalım bakalım. Multiply yapınca daha şiddetli sallanacak mı? Onu denemek istiyorum. Çarpıyorum 3 ile.
Evet. Güzel. Sallanma var. Ya bunu sadece Z ekseninde sallanmasını da sağlayabiliyorduk. Yani sadece yatay olarak. Ama şu an o komut aklıma gelmiyor. Evet, şöyle sallanıyor arkadaşlar. Yalnız ışıkta sallanmasını bekliyordum ama çok ışıkta sallanma olmadı. Tamam, neyse, ona da gelecek ders bakalım. Ama şu an hareket eden, gördüğünüz gibi hareket eden bir scout drone'umuz var ve bizi takip ediyor her yerde. Gelecek dersimizde bunu biraz daha geliştireceğiz. Ve artık main widget'ımızı yapacağız. Ve bombalar defuse olduğunda da skor hesaplaması yapacağız. Böylece projemizi bitireceğiz.